Merhabalar. E-ticaret bölümünde pazar yerlerinin avantajlarından bahsettik. Pazarlamadan teknolojik altyapıya kadar satıcılara çeşitli kolaylıklar sağlayan pazar yerlerinin e-ticaret dünyasındaki önemi çok büyük. Şimdi e-ticaret ve pazar yeri yöneticisi İlker Bey'den Turkcell'in pazar yeri platformu olan Turkcell Pasaj'ı dinleyeceğiz. İlker Bey merhaba.
Merhaba.
İlker Bey, Turkcell Pasaj nedir? Bize biraz Turkcell Pasaj'dan bahsedebilir misiniz?
Tabii. E, Turkcell Pasaj Türkiye'nin ilk elektronik pazar yeri. Arkasında Turkcell'in gücünü, abone bazını, teknolojisini ve iletişim gücünü alan, deneyimiyle fark yaratan ve farklı ödeme sistemleriyle sadece Turkcell müşterilerine değil, tüm pazara hitap eden ve yüzde yüz Türk mühendisleri tarafından geliştirilmiş bir e-ticaret platformu diyebiliriz. Turkcell Pasaj bugün ayda iki yüz on milyon tekil login sayısına sahip dijital operatör uygulaması içerisinde yer alıyor. Biliyorsunuz dijital dünyada en kıymetli hazine ziyaret sayısı. O yüzden Turkcell Pasaj satıcıları da bu önemli değerden faydalanabiliyorlar burada. Turkcell Pasaj'da satıcılarımız beyaz eşyadan bilgisayara, cep telefonundan televizyona, küçük ev aletlerinden kişisel bakım ürünlerine ve birçok aksesuar, hobi, oyuna kadar uzanan böyle geniş bir ürün portföyünde satış yapabiliyorlar.
Turkcell Pasaj'ın birçok avantajından bahsettiniz. Peki Turkcell Pasaj'ın diğer mecralardan farkı nedir?
E, Turkcell Pasaj hem müşterilerine hem de satıcılarına her geçen gün daha iyi bir hizmet sunabilmek adına Turkcell teknik ekipleri tarafından sürekli geliştirilen bir platform. Bu geliştirmelerde en önemli beslenme kaynağımız da satıcılarımız ve müşterilerimizden aldığımız geri bildirimler. Turkcell teknolojisi ve tecrübesini kullanarak hayata geçirdiğimiz analiz kabiliyetimiz ve yapay zeka özelliğini de satış araçlarına ekliyor olmamız, satıcılarımızın hayatını kolaylaştıran en ayrıştırıcı özelliklerden birisi diyebiliriz. Ayrıca Türkiye'nin seksen bir ilinde bulunan bin üç yüz Turkcell satış noktamızda müşterilerimize esnek teslimat seçeneklerini sunabiliyor ve omnichannel teknolojilerini kullanarak müşterilerimize kanal bağımsız, kesintisiz deneyim yaşatabiliyoruz. Burada Turkcell'in güçlü kanal yapısı hem müşteri hizmetinde hem de teslimat dünyasında hayatımızı oldukça kolaylaştırıyor. Bunlara Turkcell'in iletişim gücünü de ekleyince Turkcell Pasaj doğru müşteriye, doğru teklifi, doğru fiyatta ulaştırabileceğimiz bir platform haline geliyor. Turkcell Pasaj'da iş ortaklarımız bizim için her zaman ayrıcalıklı. Onu da söylemek isterim. Satıcılarımız Pasaj platformuna attıkları ilk adımdan itibaren Turkcell markası ve güvencesini arkalarına alıyorlar. Bu platformda birlikte çalıştığımız iş ortaklarımızı da çok özenle seçiyoruz. İnce eleyip sık dokuyoruz diyebilirim ve bu sebeple çok az satıcımız var. Diğer platformlara nazaran da hep az olmaya devam edecek. Hem satıcılarımıza hem de müşterilerimize güvenli bir satış ortamı yaratmak bu kapsamda bizim ana hedeflerimizden birisi diyebilirim.
Şimdi biraz da satıcılar gözünden Turkcell Pasaj'a bakalım. Turkcell Pasaj'da satış yapmanın ayrıcalıkları nelerdir?
Turkcell Pasaj'da satış yapmanın en önemli ayrıcalığı Turkcell güvencesi ve çatısı altında satıcılarımızın yer alması ve ürünlerini Türk mühendislerinin geliştirdiği Turkcell Pasaj platformu üzerinden müşterileriyle buluşturabilmesi. Bununla birlikte temel ilkemizi de açıklayabilirim. Turkcell Pasaj'ın en önemli değerlerinden birisi müşterilerimize yaşattığımız deneyim. Biz de bu oyunda daha önce de bahsettiğim gibi sınırlı sayıda satıcı ile ilerliyoruz. Amacımız da e-ticaret dünyasındaki rekabeti fiyat oyunundan deneyim oyununa taşıyacak satıcılarımız ile müşterilerimize vazgeçemeyecekleri bir ortam yaratmak. Ayrıca Turkcell Pasaj dünyasına girebilen tüm satıcılarımıza e-ticaret dünyasını uçtan uca öğrenebilecekleri bir eğitim programı desteği sağlıyoruz. Bu program oldukça kıymetli ve gerçekten tüm Turkcell Pasaj ekibinin tecrübesini ve bilgisini aktarmaya çalıştığı bir dijital ansiklopedi diyebilirim. Bununla birlikte Turkcell Pasaj'da mağaza açmak için ek bir maliyete de katlanmıyorsunuz. Müşterilerimiz için karşılıklı güveni ve mükemmel deneyimi sağlayabiliyor olmamız yeterli. Turkcell'in hedefli iletişim gücü ve dijital mecralardaki iletişim yetkinlikleriyle satıcılarımız ürünlerini kolaylıkla doğru müşteriyle buluşturabiliyor. Müşterilerimizi diğer platformlardan farklı olarak sunabildiğimiz ve Turkcell'in en önemli güçlerinden biri olan alternatif ödeme imkanlarımız, faturama yansıt kurgularımız ya da kredilendirme yöntemlerimiz ile her zaman satıcılarımız bir adım önde.
Bu kadar çok avantaj sağlayan platformda ben birçok ürünümü satmak isterim. Bu nedenle şunu sormak istiyorum. Turkcell Pasaj'da hangi ürünleri satabiliriz?
Turkcell Pasaj'da Türkiye garantili, rekabetçi fiyata sahip, kaliteli ve müşteri deneyimi açısından sorunsuz olan tüm elektronik ve ilişkili kategorilerdeki ürünleri satışa sunabilirsiniz.
Teşekkürler. Peki Turkcell Pasaj'da satıcı olmak için başvuru süreci nasıl ilerliyor?
Burası çok basit. Satıcı olmak için şunu yapıyoruz. Ekrandaki linkten istenilen bilgileri, sizden istenilen tüm bilgileri giriyorsunuz. Pasaj destek ekiplerimiz çok kısa bir sürede eklemiş olduğunuz bilgileri ve firmanızı değerlendirerek size dönüş sağlıyorlar.
İlker Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Ee, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.